Yeni bir günden herkese merhaba. Kahvemi aldım, geldim yanınıza. Ve başta da gördüğünüz gibi kahveler içildi. Kahvaltılar yapıldı. Herkes doyurdum. Yukarıda çamaşırlar dönmeye devam ediyor. Yani anlayacağınız sildim, süpürdüm, tüm işimi bitirdim, geldim yanınıza. Şu an saat, bakayım. Şu an saat 11'i 25 geçiyor, düşünün. 11'i 25 geçene kadar kamerayı elime almadım. Aslında tersi olması gerekiyor değil mi? Hani bir şey yapıyorsun göster falan, vlogu bitirmiştim bu saate kadar. <laughs> Yani her birini gösterseydim bitirmiştim. Millet gider Mersin'e, ben giderim tersine. Aslında içerik öyle üretilir değil mi? Fakat ben bir şey yaparken böyle en azından kendim huyum öyle. Yani bitsin falan. Kimse olmasın, kimse görmesin. Böyle çabucak bitireyim diye. Gelen hafta evde kalınca artık bol bol <laughs> birlikte yaparız. Ve paket geldi. Yani bize bu yıl Lidl beni çok seviyor. Yani böyle olacağını bilseydim yani bu yıla kadar böyle bayağı bir rapor alırdım ben. Maaşlar böyle ikili üçlü geliyor. Paketler yine geliyor. Yani bu Lidl'dan gelen büyük bir yılbaşı hediyesi büyük ihtimal. İkinciye gönderiyorlar. Sağ olsunlar, var olsun. <laughs> Ne yapayım? Hiç gidip bir şey demeyeceğim artık. Gerçekten demeyeceğim çünkü maaşımla alakalı demiştim ya. Hiç kimse bir şey yapmadı. Fazladan verdilerse bu ay kesilir diye düşündük eşimle. Hiç öyle bir şey de olmadı. O yüzden evet, yine aynı hediye arkadaşlar. Yine aynı şeyler. Ne yapayım? Sistemde iki kere görünüyorum büyük ihtimal. Bir tahtam daha oldu. Bir tahtam daha. No, diğerleri yok, aynı. Tahta aynı, biberler değişik. Bir tane normal karabiber var. Durun şunları da göstereyim size.
O üst tarafta normal karabiber. İşte bu beyaz biber dediğim. Bu da Teli Cherry. Teliş Cherry Pfeffer. Yani leicht nussig und mit scharfe. Biraz acı, tatlı böyle. Buysa bambaşka bir şey. Bu ekstra kutudan gelen Bunter Pfeffer. Mit intensiv aromatische Scharf. Yani bayağı intensif yani acısı. Bu da değişik böyle biberler içinde renkli olarak. Şunlar çok güzel. Akşam eşimle dadandık. Konuya gelelim. Bu ne? Aa, bu da değişik. Durun. Konuma geleceğim. Durun. Bu da ricotta ve ceviz. Cevizli. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine tuz, yine makarna. Ne yapayım? Hiçbir şey demiyorum artık. <laughs> Sağ olsunlar. Güle güle kullanırız. Her yerim tahta oldu. Anneme vereceğim bir tane. Tahta, böyle tahta arıyordu. Dedim hiç alma, bende var. Tabii bunun da geleceğini bilmeden önce. Ve gelelim. O çikolatalar çok güzel dedim ya. Ben son ne zaman tartıldım bilmiyorum. Yani videonun başına tartıyı koymuştum. Gördünüz mü? 65 kaçtı kız? 600. Mümkün değil. Orada bir hata var. Ya bende bir hata var ya tartıda bir hata var. Yani komple sistemde hata var. <laughs> Yani öyle bir şey mümkün değil. Son ne zaman tartıldım bilmiyorum. Zaman da o kadar çabuk geçiyor. Belki 3 hafta, belki 1 ay, belki 1 aydan da fazla oldu. Ama oturup yemek yiyorum. Yani hele bu hafta o kadar abarttım ki makarnaydı, oydu, buydu. Ama öyle şimdi canım makarna çekti de gel 2 kaşık alayım da hani bir nefsin körelsin değil. Oturuyorum kocaman bir kap makarna, peynirli falan yapıyorum onu kendi tadıma işte uygun olarak bir gömülüyorum. İnanın ve o satın aldığım sandviçler var ya, ton balıklı sandviç. Onlardan falan bu hafta nasıl? Ya ondan önce de yiyordum. Şu an pişi yedim. 65-600 olması mümkün değil. Yani siz ona hiç bakmayın. Ben haftaya bir daha <laughs> tartılacağım. Hem bir hafta bekleyeyim. Niye öyle gösterdi? Yani hiç mi almamışım? Yani almışım da 700 gram mı almışım? Yani mümkün değil. Bir akşam aç kalsam, yani bir aralıklı oruç böyle bir gün aç kalsam zaten ödem olarak 64'e düşerim. Yani bu ödemi de attıktan sonra, o bir gecelik açlıktan sonra yani hiç mi kilo almamışım? Öyle bir şey bence mümkün değil. Ay diğer biberimi de çıkarsaydım, biberimi. Her yerimiz biber oldu.
Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Bir yanlışlık var ya da şimdi aktif bir şekilde hareket ettiğim için, ama mümkün değil. O yediğim karbonhidratı ister yani takla atayım tüm gün <laughs> yine yakamam bence. <laughs> Gerçekten, çünkü ben kendimi biliyorum, yediklerimi biliyorum. Ben 70 oldum diye düşündüm. Fakat şimdi evet öyle, gerçekten öyle düşündüm. Fakat o 40 beden pantolon bana olmazdı. O hala oluyor ve hala birazcık bol. Ha, oradan almamış mıyım acaba? Almamışım demek ki. Neyse. Markete gitmek istiyorum bugün. Bir sürü fantlarımız var. Yani böyle geri dönüşüm şişeler olur ya. Alıyoruz işte kola, fanta, suydu, bira falan. Onları çevirmemiz gerekiyor. Çünkü 1 Ocak'tan itibaren yeni kanun almışlar. Onun sadece fişi elinizde, yani satın aldığını kanıtladığınızda çevirebilecekmişsiniz. Böyle insanlar sokaklardan bazen topluyorlar ya o şişeleri falan işte. Çok da güzel para yapan insanlar var o şekilde ve vergi ödemiyorlarmış diye. En azından ben öyle anladım. O sistemi işte kapatmak istiyorlar. Yani ben şimdi evet gittim kola aldım diyelim Rewe'den, gittim Lidl'dan bira aldım falan. Ben o fişini hep korumak zorunda mıyım? Yani çeviremiyorsun sonra. 25 kuruş ya bir tanesi. İşte gerisi geriye paranı alman için. Çok acayip bir şey. Hiç anlayamadım nasıl olduğunu. Çünkü ben gidip her gittiğimde çevirmiyorum ki eskileri. Ben ayda, iki ayda bir böyle biriktiriyorum kocaman çuvallara götürüyorum. Bir kere de çeviriyorum. Ama işte yılın sonuna kadar onu yapmamız gerek. Eşim de yaparız pazartesi dedi. Eşimin elbiselerini yıkadım yarın işe gelemesin diye, ıslak şu an. Dönüyorlar. Dedim salı günü iştesin. Dedim otur dinlen. Bir şey yani. Fırsatını kullan. Evet ilk gün sıkıcı geliyor, ikinci gün sıkıcı geliyor ama sonra dedim bir alışıyorsun, canın çalışmak istemiyor. Bak uyarayım daha şimdiden. Çünkü o bana hep öyle diyordu. Omuzuma ağrıdığında gelmeyeceksin, gelmeyeceksin. Kendine dikkat et, koru kendini falan. İşte senden önemli mi o iş falan. Şimdi aynısını o da yapıyor. Ben de ona bana söyledikleri aynısını söylüyorum. Ve bir tane kötü haberim daha var. Pufim topallıyor. Kızım ve oğlum da ne diyorlar biliyor musun? Böyle köpekler bazen birini taklit edermiş. Şimdi benimki de topal topal dolanıyor ortalıkta. Acaba ondan mı yoksa ayağına mı bir şey oldu kuzumun? Hiç bilmiyorum. Aşkım ya, ama hiç keyfi yok arkadaşlar. Çıkamadık. Yani sabah çıkmadık. Şu yukarı tarafa gitmek isterdim. Çünkü zaten saat 7.30 gibi falan uyandım.
Bakar mısınız şuna? Dur şimdi ben kıpırdandıkça o da gözlerini açıyor ama normalde kapıyor gözünü böyle. Aşkım. Görüyorlar mı seni ablalar? Görmüyorlar galiba. Ha? Şöyle. Bak hani kuzumun patisi? Göstermeyeceksin bana. Dün bir şey olmuş galiba. Ablam biraz gezdirdi ya. Ama eşim diyor hiçbir şey yoktu diyordu geldikten sonra. Böyle bir oynadık, bir şımardı, bir şımardı. Hiçbir şey yoktu diyor. Ne oldu kuzum sana? Tamam seveceğim de. Sen niye böyle durgunsun ha? Anlat bakayım derdini. Güzel kuzum benim sabahtan beri yatıyor böyle. Aşkım ya. Canım sıkılıyor benim. Çok canım sıkılıyor onlara bir şey olunca. Mişo da yukarıda. <laughs> Az önce çıktım çamaşır makinesine bakmak için. Kızım böyle şimdi oturmuş klavyesinde falan bir şey yazıyor ya. O da koymuş böyle kafasını kızımın önünde. Dedim kızım dedim bu Mişo dedim yani kimyager olacak. Üniversiteyi bitirecek seninle birlikte. Yani hep orada. Böyle çalışma masasının önüne yatmış. Kızım bir şeyler yazmaya çalışıyor. Hiç kıpırdanmıyor ama kafası kolunda. Dedim sen nasıl çalışıyorsun böyle? İşte böyle diyor, ne yapayım? <laughs> Kızım evde oldu mu o yukarıda. Ablasının oğlu. Acıkınca geliyor bana sadece. Ya öyle oluyor. Ay bugün kendime dinlence günü ilan ettim. Anneme gitmek istiyorum. Annemi görmek istiyorum. Çıkamazsak bahçeye nasıl gideceğim? Gidemeyeceğim. Büyük ihtimal çıkmıyor. Zorlamak da istemiyorum. Alıyorum tasmayı elime böyle gel kızım gel kızım diyorum. Kaçıyor benden. Saklanıyor. Kuzum ya. Eşim de zorlama dedi. Yani niye zorluyorsun? Çıkmak istemiyorsa çıkmasın. Evet çıkmasın da rahatsız mı acaba? Hani insan düşünüyor, canı sıkılıyor. Doktora mı götürsek acaba bir şey mi yapsak? Ama kızım daha böyle soğukkanlı o bu konularda. Ben hiç bana kalsa şimdi aldım götürdüm. Anne bir bekleyelim bugün dedi, bakalım ne olacak dedi. İyi tamam dedim, bekleyelim bakalım. Yarın nereye götüreceksek yarın pazar. Öyle arabayla çıkmaya üşendim şimdi. Keşke gitseydim ya. Daha zamanım var tabii, gideceğim belki ama yürüyerek mi çıksam çarşıya? Birkaç eksiğimi alayım, yarın pazar. Her yer kapalı olacak. Ay böyle kafamda bin bir soru, hiçbirinin cevabı yok. Ben kahve içmeye devam edeyim de sonra bakarız. Ve sonra bakarız derken ben kalktım. Şurada kalanlar ama göremiyorsunuz. Bu kamera niye göstermiyor? Alsam onları diye düşündüm. Fakat şurada bir tane çuval hazır. <laughs> Dur şimdi indirdim, sizleri kaldırayım şöyle. Birkaç poşet alıp gideceğim. Markete gideceğim. Dedim Zeynep yani erteleme. Ertelesen ne olacak?
Mişom'un da çorbaları gelmiş. Amazon şurayı yere bırakmış onu. Burada masa var değil mi? Ama oraya bırakmış. Basamak da burada. Tavam da orada. Ağacım da burada. Böyle gündüzleri de kapatmıyorum ışığını. Güzel geliyor gözüme. Kızımın da tasması burada. Sabah uğraşlarımızın sonucu öyle kaldı. Şimdi ben bodrum katından şey alayım. Torbaları falan alayım. Çünkü her seferinde para veriyorum ben o torbalara. Böyle bir gideyim tek başıma. Bir para harcayayım. Böyle gördüklerim olur, belki güzel şeyler olur. Alayım. Geleyim diyorum. Park yeri bulabilirim daha erken. Saat 12.30. Kahve falan içildi. Neyimiz var? Bakın 2 koli süt almıştık. 4 tane sütümüz kalmış. Bir iki süt daha ekleyebilirim. Koli koli almayacağım da. Ekmekler de şunlar. 1, 2, 3. Bir tane de hamburger ekmeği kalmış. Bakayım bir güzel. Ha, sucukları, pastırmaları. Bunu şöyle ışığa döneyim. Topladık. Ha, derin dondurucuya. Böyle koyduk. Ha, muhafazalanmaları için, çünkü pastırma, yani pastırma çok, pastırma dediğim işte o kurutulmuş et, o çok kuruyor arkadaşlar. Ve kuruduğu için hani böyle çok fazla kurumasın diye. Kız ben ne yapmışım o torbaları? Ay, bir sürü torbam vardı benim. Sucuklar da aynı şekilde. Yani biraz daha tutsaydık çok kururdu. O yüzden Allah Allah. Ben hazırlamıştım aslında. Aa tamam. Ay boşuna indim buralara kadar. O kapıya asmıştım. İşte birkaç işi birden yapınca hatırlamıyorum neyi ne yaptığını. Zeynep. Şuraya astım ben onu. Hadi bakalım, bunun içi torba dolu. Gideyim. Alışverişimi yapayım. Bir çırpıda geleyim. Ve şişeleri çevirdim. Bir kere 15, bir kere 8,75. Ve şurada kolalar var. Kola Zero ve kola indirimde. Aldım birer tane. Soğanım yok. Bir soğan almam gerekiyor. Dur şunları cebime koyayım. Hadi bakalım. Soğanımızı da aldık. En önemlisi ekmek. Yoksa yani öyle çok fazla eksiğim yok evde. Ekmeğimizi aldık mı tamamdır.
Ve alışverişimi bitirdim. Tam elimi cebime attım ki arabayı açayım. Şunları unuttum. Neyse gidip şimdi keş parasını alayım bari. Ay nasıl unutuyorum bilmiyorum. Bakın ne aldım kendime. Defter, günlük gibi ama Harry Potter'ın Hogwarts okulunun. Dayanamadım. Figürleri de gördünüz değil mi? Gösterdim videoda. Dayanamadım. Neler aldım? Yani gerekli olan tek şey ekmekti. İşte tuz, onu da gördüm diye aldım. Aklımda değildi. Yağ, kaşar, un aldım. İşte patilere kahve, aşağıda da kolalar falan. Soğan, soğanım yoktu. Allah'tan aklıma geldi. İşte bira falan. Kemikler. Şöyle bir kabaca göstereyim. Ve hemen torbaları doldurup, bakın bir sürü bez torbam var burada. Bunları doldurup sonra paramı da alayım, gidelim eve. Ve ben tekrardan içeriye girdim arkadaşlar. <laughs> Niye biliyor musunuz? Çünkü çıkarken gördüm muzda indirim var. Dedim o parayı alacağıma unuttuğum çayları alayım en azından. Ve birazcık muz aldım. Bunlar oğlumun çayları. Unuttum az önce. Neyse. Bunlara 6 euro verdim. Bir de daha para verdiler bana. İşte unutursan şey yapmayı öyle oluyor. Oy, buraya bakar mısınız? Şimdi arayayım çocukları da gelsinler. Beni karşılasınlar. Hadi gidelim.
Ma ile kapının önüne çıktı. <laughs> Tüm alışverişimi aldılar arabadan. Ben de kafasız sinek gibi 15 dakikadır dolanıyorum mahallede. Park yeri yok. Görüyor musunuz şöyle arabalar? Bir tane park yeri yok ya. Zar zor ta tepelere gittim. O pufiyi dolandırdığım yer var ya. Oraya gittim. Tek bir tane yer vardı. Oh, buldum. <laughs> Hala eve gidemiyorum. Benimkiler yerleştirdi alışveriş. Ben eve varamadım. Ama gerçekten abartmıyorum. Harcadığım mazotun haddi hesabı yok. Şöyle bir kıvrandım. 3 tur attım mahallede. Hadi biri çıkar falan diye. Sonra mecbur gittim yukarı. Gördüm baktım kimse çıkmıyor. Kim çıkacak? Cumartesi. Ve patileri aldım çıktım. Kuzum göster bakayım nasıl yürüyorsun sen? Aşkım benim çok sakin. Hiç kimseye havlamıyor. Böyle zıplaya zıplaya yürüyor aşkım. Ama çıktı. Ay köpekler var. Nereden gitsek? Böyle bir korkuyor köpeklerden, saklanıyor. Ablama gittik, onlar da bahçeyi temizliyormuş. Bekle 2 dakika dedi. Dedim hiç bekleyemem. Çok özledim bahçemi, gidiyorum. Dedim bak tüm hafta gezdirdin. Pufi, çakalı hep yalnız. Dedim bir dinlen. Şimdi ben bir gezdireyim. Gideyim o bahçeme bir oturayım. Tüm gün tişörtle gezdim. Hava güzeldi. Fakat şu an serin. Girdim kazağımı. Yani hazırlıklıyım. Oturacağım, keyif yapacağım. Ah, kuzularım benim. Günümüz de bitti gitti. Şimdi burada zaten kararacak ortalık. Şöyle yolu göstereyim. Her yer bir çamur. Biliyorsunuz yağmurumuz eksik olmuyor. Yeşillikten eser kalmamış diyecektim ama hala yeşil. Hala yeşil her yer. Ve bahçe yolunda en sevdiğim manzara. Şu karşısı orman başlıyor ya. Bahçeler bitiyor. Ne oldu kuzum, ne bakıyorsunuz? Ay burada da çocuklar var şimdi. Çocuklar geliyor. Ay çok patiler var aşkım. Gel biz alt yoldan gidelim gel. Hiç sizi şimdi uğraşamayacağım sizinle. Hadi gelin buradan. Alt yoldan gidelim yani. Yol çok bizde. <laughs> Gördük baktık. Ay sonra kavga etmek istiyorlar. Gel aşkım gel. Hem ayağın ağrıyor hem kavga edecek yer arıyorsun. Arkasına dönüp dönüp bakıyor. Bakın şu an iyi basıyor. Az önce patisini kaldırmış. 3 taneyle basıyordu. Biri yukarıdaydı. İyileşecek benim kuzum. Hani bakayım bu yolda birileri var mı? Şu tarafı pek sevmiyorum. Çamur oluyor da. Ama neyse şuradan bir gidelim.
Ve benim gibi bahçeyi özleyenler. <laughs> Ay güzel bahçem. Oh. Ay girer girmez böyle yüzümde bir tebessümle her seferinde açıyorum şu kapıyı. Sarımsaklarım görüyor musunuz? İnce ince uzuyorlar. Erken diktik biz onları galiba. İnşallah böyle bir donmazlar, bir mahvolmazlar. Kuzum. Nerede Pufi? Pufi ne yapıyorsun orada şimdi? Bizimkisi şimdi hiç kıpırdanmayacak biliyor musunuz? Biraz yoruldu galiba ayağı. Orada mı oturacaksın aşkım? Ne oldu? Canın mı acıdı? Bakın çenesini görüyor musunuz? Nasıl titriyor? Ne oldu aşkım? Ne oldu kuzum? Ha? Niye öyle yapıyorsun sen? Hiçbir şey yok, korkma, tamam mı? Tamam, sen hallet orada, temizlen. Çamura durmuş ama. Gel şuraya. Dur oğlum, sana da vereceğim, sana da vereceğim. Çakalı özleyenler burada mı? Oğlum vereceğim, vereceğim içeride. Hadi gel Pufi, sen de gel. Bardak bulamayıp böyle küçücük bir cam bardağı. Ama suyunu çok kaynatmadım, soğusun da içebileyim diye. Bir kahve yaptım kendime. Oturdum şimdi, bakıyorum manzaraya. Ay, bugün sabahtan itibaren aynen videonun başında dediğim gibi ben kamerayı bile elime alamadım. Böyle telefonla işte ufak tefek videolar yapmıştım. İşimi bitireyim, bitireyim, bir koşuda bir çırpıda bitireyim. Yarın çalışacağız diye, yani bugünün öğleden sonrasını kendime ayırmak istedim. Böyle dizi bir şey izlerim, bir şeyler bakarım böyle Netflix'te falan. Fakat ne oldu? Öğleden sonra tam buraya geleceğim zaman telefon geldi iş yerinden. Yarınki çalışma günü iptal. Aynen düşündüğümüz gibi. Eşime de diyordum yani hiç iş yok. Biz akşam Ali ile tek ikimizdik. Yani saat 6'dan sonra ikimiz kaldık. Hiç başka çalışan yok, düşünün. Koskoca depoda <laughs> Lidl'ın bir ben, bir Ali, bir de şefimiz. O da işte gidin erkenden dedi. Yani saat 10'u beklemedik. İşte görevim bitti. 15 varken falan o zaman çıktık geldik de. Ama yok. Yani ertesi güne çalışıyorduk. O gün yapmamız gereken iş öğle saatinde daha bitmişti. Ama yine de pazar gününe işte sordular gelir misiniz diye. Ben eşimin elbiselerini yıkadım gelemesin diye derken benimkilerini bırakmıştım pazartesine. İşte evdeyiz ya pazartesi günü. Dedim yarın işten geldikten sonra yıkarız. O da iptal. Şimdi gelmeden önce o makineyi de açtım. Benim ve oğlumun iş elbiselerini Ve şimdi kara kara düşünüyorum yarın ne yaparım ben diye. <laughs> Komple işini <laughs> bitirdim. İşte gün doğmadan neler doğar değil mi? Öyle ileriye plan kurmayacaksın, plan program yapmayacaksın. Neyse yatarım uzanırım yani hiç o sorun değil de. Ya da yapılacak iş mi yok? Tabii ki tekrardan yemek yapılacak, silinecek, süpürülecek. Ama onları saymıyorum ya ben o yüzden. Böyle daha bir detaylı işte nevresim takımları değiştirdim, çamaşır kalmasın falan. Neyse keyif yaparız. Bir günümüz de böyle keyif yapa yapa geçsin değil mi? Oy oy, alışverişi yaptım iyi oldu. Ve kilo da almamışım madem. <laughs> Dedim böyle bir kola alayım, çips alayım. Tatlı falan almadım çünkü evde var. Çikolatalar var. Şu antrede, benim antrede dolaplar var ya, onun bir tanesini <laughs> sabah açtığımda hala o, bilmiyorum hatırlıyor musunuz, Lidl'dan teşekkür ederiz diye çikolata vermişlerdi. Çikolata bonbonları Milka'nın. Ay kaç tane kutu duruyor böyle hala onları meydana koydum böyle. Bir eşim dediyse koyuyorsun, topluyorsun, <laughs> sonra kimse bilmiyor ki onların varlığından haberdar değiliz biz. Nasıl yiyelim değil mi? Meydana çıkardım, yesinler bitsin. <laughs> Her yerimiz çikolata olmuş. O yüzden tatlı almadım. Fakat çipstir, odur budur. Böyle evde şey izlerken işte Netflix falan. Bir bardak kola içtim. İşte çok şey geliyor insana. Her şeyi yiyecekmişsin gibi geliyor. Onu da can istiyor, bunu da can istiyor ama bir yere kadar. Ve ben hala inanmıyorum o kilo. Yarın sabah tekrar aç karnına unutmazsam tartıyı buldum. Koydum onu yatak odasına. <laughs> Dedim tartımı ellemeyin. Bir daha bir çıkayım diyorum ben ya. Ne bileyim. Bugün kolayla çipsten sonra bir çıkayım, bir tartılayım yeniden. <laughs> Bakalım ne gösterecek. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi oturacağım şimdi böyle. Günün kalan kısmının tadını çıkaracağım. En azından bir saat buradayım. En az bir saat. Evet. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.